Anam benim, güzel anam. Sen de Mavi'ye ayıp ediyorsun kız. Kız da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Neye kalbini kırıyorsun? Üzülüyor belli ki ne.
Madem üzülüyor, o zaman anasını konağa geri aldırsın.
Bak.
Hiçbir şey deme vallahi. Hiç. Benim kızım goreçkilerden daha çok goreçki olmuş maşallah. Her bir şeyi parayla halledebileceklerini sanıyorlar. Para getirmişmiş. Sanki benim derdim o.
İyi ha.
Anne, yarın okul gezisi için para verecek misin? Öğretmen bekliyor.
Vereceğim yavrum. Az şu işim bitsin ben getiririm.
Nereye gidiyor bu? Sen nereye gidiyorsun torunum?
Mersin'e babaanne.
Oh ne güzel. Git git yavrum. Biz gezemiyoruz, sen gezeyle bari.
He, güzel güzeldi anam. Parası da güzel vallahi.
Ses etme kızım, ses etme. Zaten 40 yılın başı çocuk bir şeye heves etmiş ya. Koynuyor eylesin, ne olacak?
İnanmıyorum ya. Allah kahretsin! Anne ya! Of!
Kız, ne bağırınıyor bu gene ya? Ne var, ne oldu?
Anne!
Ne var, ne oldu?
Ya elbisem makinede boyanmış.
Anam. Ben Metin'in aşörtmanına attıydım. O boya saldı zar yavrum. Kusuruma kalma ne olur, bilemedim.
Ya doğru düzgün bir tane elbisem vardı zaten, onu da mahvetmişsin. Çok güzel.
Ne bağırıyorsun yavrum evladım ya? Olan olmuş işte. Aa.
Ya annem neden dikkat etmiyorsun ya? Mağazalara gidip şunu da bunu da konağa gönder dediğimiz günler geçti artık. Ya şu halimize bak ya. Çorap alacak paramız bile yok. Ojeyle kaçık yamıyoruz. Ben bu sefaletin içine tüküreyim.
Baba, zaten asabiyatım bozuk. Acısını senden çıkartmayayım. Ne olmuş kaçık çorap giydiysin? Eteğin altında kalacak. Kim koyacak onu ya?
Metin'in gezisi olmasa ben sana verirdim para gülüm. Elbise, çorap falan alırdın ama heves etti çocuk.
Kız ne vereceksin ya? Ah, onun eskileri duruyor. Çıkarırım sandıktan giyinir.
Nasıl duruyor ya? Ben sana konağa giderken at o paçavraları demiştim.
He, ben de seni dinemeyip atmamıştım şükürler olsun. Hepsi duruyor. Mis gibi giyersin işte, ne olmuş?
He, giyerim. Böyle iyice gecekondu gülü olurum artık. Ya öleyim ben ya, öleyim.
Manyağın ettiği duaya bak Allah'ın aşkına. Bana bak pembe. Ha ben senin cinlerini biliyorum. Sakın ha sakın. Paramız yok deyin. Ne o ablana ne de o sümsük kocana yanaşmayacaksın. Vallahi kafanı patlatırım senin ha. Şahım yok bilesin.
Tamam ya. Tamam.